Mine kötü görünüyordu. Sakinleştirici vermişler. Babaannem dinlensin diye eve yollamış herhalde.
Herhalde.
İkiniz için de ayrıca çok zor bir gündü değil mi yani? İlişkiniz adına. Sen iyisin değil mi?
Mine kötü diye iyi değilim o kadar. Ama sen haklıymışsın. Bahanelerim tükendi. Mine ile evlenmek ona yapabileceğim en büyük kötülük olacaktı. Aşk böyle bir şey değilmiş.
Nasıl bir şeymiş?
Bilmem. Ben içimdekileri anlatamıyorum ki. Belki sen bir gün bir şarkı yaparsın. Hepimiz anlarız aşkın nasıl bir şey olduğunu.
Ben hiç anlamam öyle şeylerden. Ben hiç aşık olmadım.
Hiç mi?
Ben yukarıda durumlara bir bakayım. Uyanmıştır herhalde. Ee,
Mine. Günaydın. Nasıl oldun, dinlenebildin mi biraz?
Sence? Sözümden ayrıldım. Abim ölümden döndü. Dün ben hayatımın en kötü gününü yaşadım Murat. Nasıl olmamı bekliyorsun ki? Hı?
babaanne, odaya aldılar dedi hemşire.
Aldılar ya çok şükür. Annesi içeride, çıksın sen de görürsün şimdi. Gel.
Tuğrul.
Geçmiş olsun. Daha, daha iyisin değil mi? Abi.
Bana kan vermişsin sağ ol. Sabaha kadar da uyumamışsın, beklemişsin burada. Babaannem anlattı.
Bekledim tabii ki. Beklemez miyim? Hem biz, biz aynı kandanız. Birbirimize babamızın yadigarıyız sonuçta.
Ama bu tek başına aile olmaya yetmez. Biz seninle hiçbir zaman abi kardeş olmayacağız.
Tuğrul. Sen ne biçim konuşuyorsun? Kardeşin ne kadar üzüldü sana bir şey olacak diye biliyor musun?
Benim bir tane kardeşim var, o da Mine. Biz birbirimize yetiyoruz. Senin gibi belasını bize de bulaştıran, canımıza kasteden bir kardeşe ihtiyacımız yok bizim. Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Ne yaparsan yap olamazsın da. Seni etrafında görmek bile canımı sıkıyor benim, anlıyor musun?
Tuğrul!
Zaten iki güne vasiyet de açıklanıyor. Başından beri tek derdim para. Tamam. Al işte payına düşeni ve defol git buradan.
Bak hastasın diye ağzımı açmıyorum. Beni delirtme. Sevmezsin istemezsin o ayrı. Ama ben sağken Gülizar'ı kimse benim evimden kovamaz. Bunu da o kafana sok.
Önüne bak. Bundan sonra başını yerden kaldırmayacaksın. Anladın mı? Kime baktığına, kimin yanına yanaşmaya çalıştığına da dikkat edeceksin.
Ne diyorsun sen be? Ne bakması, ne yanaşması? Allah Allah, sabah sabah hepinize benden mi göründü?
Daha açık söyleyeyim istersen. Murat'tan uzak duracaksın. Yoksa canını çok fena yakarım Gülizar. Vallahi bak, çok fena yakarım.
Buyurun memur bey, bu tarafta. Bu taraftan. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.